Q N B Invest YouTube kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta da Can'la beraberiz. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında en son videomuzda konuşmuştuk, biraz Borsa İstanbul'a başlayalım istiyorum. Biraz böyle e, yükselmekte zorlanan bir Borsa İstanbul'dan bahsetmiştik. Bunun da aslında devamını beklediğinizi söylemiştin. E, gördüğümüzde de son iki üç haftadır aynı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Bunu tekrardan bu zayıf seyrin devam edeceğini bekliyor musun? Önce öyle başlayalım.
Aslında evet, hani bir, bir süre daha o yukarı yönlü hareket için henüz daha erken olduğunu düşünüyoruz. Bunun böyle hani ay sonu Kasım ayında tekrardan bir canlanma ihtimali var ama biliyorsun yani enflasyon rakamı da beklentilerden yüksek geldi. Biraz faiz indirimi beklentileri ötelendi.
Ötelendi mi? Onu soracaktım. Yani enflasyon verisi yüksek geldi. Faiz indirimi başlamıştık, rafa mı kaldırdık bu yıl için?
Ya şimdi e, piyasada hani böyle bir şu anda bir konsensüs oluşmuş değil ama indirim beklemeyenler var. Biz de hani biraz konservatif tarafta olmak için Ekim ayı toplantısının pas kesilme ihtimalini daha yüksek buluyoruz. Ama daha görece düşük indirim bekleyenler de var. Biraz daha gidişatta aslında e, sadece enflasyonda açıklanan rakam değil, o e, hane halkının yaklaşımı ve davranışı da biraz daha kritik önem taşıyor. Şu anda bizim önce olarak hesapladığımız e, Ekim ayı enflasyonu için beklentilerimiz yüzde iki buçuk seviyelerini işaret ediyor. E, ama bu süre zarfında hem biraz e, dolar tarafına geçişler ne durumda olacak, rezerv tarafı nasıl olacak, bu da biraz kritik önem taşıyor. Ama şu anda en azından şunu söyleyebiliriz. Ekim ayında agresif bir faiz indirimi beklentisi artık masadan kalktı ve indirim olmama ihtimalini biraz daha yüksek görüyoruz şu anda.
Daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Peki buradan biraz da yurt dışı piyasalara geçelim. Aslında son birkaç gündür, daha doğrusu belki bir haftadır demek lazım, değişik hareketler görüyoruz. Nasıl değişik hareketler? Eskiye bir dönüş varmış gibi hissediyorum ben. Ne o? Trump'la Çin arasındaki gerginlik. E, hafta sonuna gelmeden önce aslında Amerikan borsalarının altı yüz yedi yüz puanlık düşüşler e, seyrettiğini gördük. Hafta sonu Trump dedi ki ya aslında Çin'le e, çok da iyi bir ülke, anlaşırız ve tekrardan o recover etti. Bu beklentiler, aslında bu yaşanan diyalogların emtialara olan etkisi, yurt dışı piyasalara olan etkisinin devam etmesini bekler miyiz? Böyle bir hala Trump riski var mı piyasada?
Kesinlikle var ve artık aslında borsalar için zaten hep söylüyorduk yani biz bu değerlemeleri pahalı buluyoruz ve hani aslında bir yedi haftalık süreçte de bakarsak Amerikan borsası evet hep böyle zirveleri test ediyor vesaire diyoruz ama yani yüzde birin üzerinde bile hareket edemiyordu günlük bazda. İlk defa böyle yüzde iki nokta yedi Cuma günü bir satış gördük. Ee, görüşümüzü hala koruyoruz. Hep de şu, şunu söylüyorduk aslında, ya bir yerden bir düzeltme gelecek ama bu düzeltmenin hangi haber akışına dayalı olacağı e, şu anda belli değil. E, ve hani gündem bu oldu. Şimdi anlaşırlar, anlaşmazlar. Hani e, burada hani ay sonuna kadarki süreç belli. Yani hani toplantı, Asya Pasifik'teki toplantılara Trump katılacak mı, katılmayacak mı, buraya kadar bir anlaşma sağlanacak mı belli değil. Ama şöyle bir şey var. Piyasada sistematik risk dediğimiz risk artık ortada artmaya başladı. Yani tek bir e, söylemle borsaların sert bir satış e, dalgası altında kaldı. Emtiaların volatilite, kripto piyasalarda paraların eridiği vesaire.
Kriptoda inanılmaz hareketler yaşandığını okuduk, gördük, gözlemledik.
Kesinlikle. Hani bundan dolayı artık bir sistematik riskin de piyasada fiyatlanması gerekiyor. Ondan dolayı hani borsalara ilişkin, en azından Amerikan borsaları özelinde söyleyebilirim bunu. Artık o düzeltme hareketinin daha böyle yaklaştığını e, ve risk getiri anlamında çok cazip seviyeler olmadığını e, vurgulamaya devam ediyoruz ve biraz daha ön plana çıkarıyoruz diyebilirim şu anda.
Bir de e, sen anlatırken aklıma şu geldi. Yıl sonuna doğru yaklaştıkça aslında portföy yöneticileri de portföydeki o karları realize etmek için yurt dışı hisse senetlerinde, global piyasalarda bir satışa gidebilirler aslında. Böyle bir e, e, risk de ortada olabilir. Dolayısıyla yıl sonuna yaklaşırken daha belki fazla dikkatli olmakta fayda var yurt dışı piyasalar özelinde diyebiliriz herhalde.
Tabii ki diyebiliriz. Tabii yani yükseliş olduğu zaman da hep o vurguladığımız şey, çok hızlı yükselişler sonrasında haber akışına karşı piyasaların da kırılganlığı daha fazla artıyor ve şu anda tam dediğin gibi aslında o dönemdeyiz. Yani realizasyonların her haber akışına daha böyle kırılgan, daha fazla artabileceği bir dönem olabilir diye düşünüyoruz.
Aynen. E, bir, buradan şuraya geçelim aslında. E, çok hızlı yükselmeden bahsettik. İşte Amerika piyasaları iyi gidiyor. Altına gelelim. Altında inanılmaz bir e, tarihi, her gün zaten tarihi rekor rekor yenileniyor. Hani onu bir tarafa koyduk ama e, çok ciddi bir e, talep de olduğunu görüyoruz. Altın bazlı ürünlere. Yani sadece kurumsal bireysel tarafta değil, kurumsalda da aynı şeyi görüyoruz. Yurt dışı piyasalarda da görüyoruz. Altın E T F'lerine girişler görüyoruz. Bu hareket ne kadar rasyonel artık geldiğimiz seviyelerde ve bunun devamı ile ilgili ne düşünüyorsun? Altında yatan sebepler nedir aslında altındaki bu yükselişin?
E, açıkçası bu işte o hani FOMO etkisi denen şey, hani böyle yükseliyor bir hype veya hani böyle e, kripto piyasalardan öğrendiğimiz bir kelime bu.
Evet. Herkes alıyor, biz de alalım.
Kesinlikle hani öyle bir öyle bir dönemdeyiz. Hani bakarsak Eylül ayı şimdi rakamları açıklandı ve hani böyle e, borsa yatırım fonları ağırlıklı bu yükseliş gerçekleşti. Fiziki talepte bu kadar yüksek bir artış görmüyorduk zaten ama gördüğümüz rakam da gerçekten çok yüksek. Yani yüz yirmi tona yakın bir aylık bazda bir borsa yatırım fonlarından spekülatif alımlar olduğunu görüyoruz. Hani karşılaştırmak anlamında e, bizim o iki bin yirmi üçün ortasında altında en agresif olduğumuz dönemlerde iki bin iki yüzlerden üç bin üç yüz dolar seviyelerinin yükseldiği dönemlerde merkez bankalarından fiziki talep doksan ton seviyelerinde gerçekleşiyordu. Ama e, hep hep aynı yerdeyiz. Yani evet, portföylerde biraz bulundurulması gerekiyor. Neden bulundurulması gerekiyor? Çünkü işte hala jeopolitik riskler devam ediyor.
Doğru.
E, bir işte ticaret savaşlarına ilişkin belirsizlik var. Ama e, şunu da unutmamak lazım. Benim hep aklım oraya gidiyor. Yani iki bin yirmi bir rallisi sonunda başlayan o ralli altın fiyatlarında işte bin dokuz yüz dolarları gördük. sekiz yıl boyunca o seviyeleri bir daha da göremedik.
Doğru. Doğru.
E, ondan dolayı Bu hareketin, düzeltme hareketinde de benzer bir eğilim görebiliriz. Uzun bir süre bu seviyeleri test edemediği veya yeni göreceği zirveleri test edemediği bir altın fiyatları görebiliriz. E, orada da aslında borsalar gibi olası haber akışlarında aşağı yönlü kırılmalarda da realizasyonların çok daha belirginleştiği bir dönem olabilir. Ondan dolayı e, o temkinli iyimserliğin korunması gerekiyor. Portföylerde varsa tabii ki bulundurulması lazım ama yakın takipte daha veya agresif bu seviyelerden pozisyon artırılmasını fazla önermiyoruz.
Evet, temkinli olmakta fayda var. Hatta altın dışındaki diğer metallerde daha sert hareketler oluyor. Yani zaten tarihsel olarak da böyle işte örneğin gümüş veya işte platinyum, paladyum gibi metallerde daha sert hareket, gün içi dalga boylarının çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu seviyelerde dikkatli olmakta gerçekten fayda var. Çok teşekkürler Can katılımın için.
Rica ederim.